Dikkatli olun.
Merak etmeyin.
Teco sen de. Hadi.
Baksana. İşte eskiden küçük çaplı bir dolandırıcıydı ama şimdi, şimdi bir siyasetçi. Siyasi desteği var. Bize sürekli sorun çıkarırdı. Başını beladan kurtaramıyordu ki hiç. Eskiden de sabrımızı zorluyordu. Artık kat kat daha fazla zorlamaya başlayacak.
Lala.
Ne var?
Şimdi beni iyi dinle. Şuraya bak.
Evet.
Polis burada. Arkada bekliyorlar.
Nasıl yani? Bu Archana Deşmukh. Manav'ın karısı. Şimdi o nereden çıktı?
Ayrıca hepsi bu da değil. Dubey de buralardaydı. Sivil giyinmişti.
Polis olan Dubey mi?
Evet, buradaydı. Çampa teyzeyi götürdü.
Hepsi de gelecek bugünü mü buldu böyle? Ya da yoksa beni mi tutuklatacaklar bunlar? Dubey niye Çampa teyzeyi götürdü ki?
Bir şeyler oluyor Lala. Bana kalırsa artık daha dikkatli davranmak zorundayız.
Buna gerek yok. Ortalığı karıştıracak olurlarsa işte cebimdeki dostum bunu halleder. Polis bir şey yaparsa silahımı kullanırım. Cezalarını veririm. Bana bulaştıklarına pişman ederim. Görürsün.
Tecu dinle. Sen oraya, ben buraya.
Çampa sen misin?
Evet benim.
Söylesene, Balan'ı ne zamandır tanıyorsun sen?
Onu mu? yirmi yıldır falan.
O zaman ailesini de çok iyi tanıyorsundur.
Evet, tanıyorum.
Söylesenize, bu fotoğraftaki çocuğu tanıyor musunuz?
Tanıyorum tabii. Bu Lala'nın fotoğrafıydı.
Ya da baksana. Çampa teyzeye benim hakkımda soru soruyorlar. Bunlar bir şeyin peşinde. Sen haklısın. Dikkatli olalım Yadav.
Biraz daha dikkatli bakın da kafanız karışmasın lütfen.
Hayır, eminim. Adım gibi hem de. Ben Lala'yı çok iyi tanırım. Benim elimde büyüdü neredeyse. Ellerimle az beslemedim ki onu. Hatta Balan'la Çumri ne zaman şehir dışına falan çıkacak olsalar Lala'yı bana bırakırlardı.
Emin misin?
Evet, eminim.
Peki o şu an nerede kalıyor? Hı?
Evet, burada yaşıyor.
Nerede? O nerede? Nerede o?
İşte dans eden Vishnu. İşte o da Lala.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.